Son sürat gidiyor.
Çiçek yok. Lan çiçek yok.
Ne yok?
Çiçek.
Çilek mi?
Evet çiçek. Çiçek de ormanda.
Çiçeği ne yaptın? Elinde ya.
Ormanda kaldı.
Ormanda mı kaldı?
Evet.
Çiçek.
Evet.
Ne yapacağız ya?
Tamam.
Neyse oğlum, başka bir çiçek daha buluruz.
Aha evet.
Bakayım nasıl bir çiçek, bakayım bir. Tam başka çiçek buluruz oğlum. Hadi.
Bak burada çiçek.
Hadi devam et. İleri gidelim hadi.
Nerede çiçek?
Tamam ileriden bakarız gel.
Önümde çiçek.
İleriden bakarız hadi.
Nerede nerede? Baba benim çocuğum bitti.
Gücüm mü bitti?
Evet.
Ne yapalım oğlum?
Labu.
Doldurdun mu kendini?
Baba. Baba burada.
Evet.
Mehmet annemler nerede?
Ne olmuş annenlere?
Evet kayboldu. Geliyor.
Geliyorlar mı? Ormana girelim mi Ahmet Umut? Ormana girelim mi? Ormana girelim mi? Ha?
Ah çiçek. Nasıl olmuş? Araba bunu şimdi.
Arım var. Çek elini sokar. Gel oğlum gel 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 gel.
O ne be?
Az daha elini ısıracaktı ya.
Evet. Olmadı. Çiçekle. Olmadı. Çiçekle bakayım bir daha. Baba ben burada bak.
Burada çiçek var oğlum.
Ne?
Burada çiçek var bir sürü.
Nerede?
Bak orada, orada.
Burada.
Evet.
Burada.
Evet.
Nerede?
Ya bunlar onu parayla olacak. Öyle yani şeyle olmaz. Ben oranın yani çürükte bir var.
Ya?
Ben o işe gelemem.
Ne yapıyorsun oğlum?
Cebime koyacağım.
Cebine mi koyuyorsun?
Ay.
Ama ölürler orada.
Ölmez.
Nasıl ölmez?
Ölmez gelecek.
Ölürler.
O zaman sen cebimde al.
Neden? Annene oradan çiçek mi vereceksin yoksa?
Evet.
Şurada annene çiçek kopart da çiçek ver hadi.
Hadi lan gir biz
Anneciğim sana çiçek de.
Bunun derdi çok.
Anne ben
Baksana.
Anne abi.
Ay yavrum teşekkür ederim anneciğim.
O cebimde de var.
Yok mu bize yani?
Oo, dedeye?
Bak.
Bize yok mu?
Teşekkür ederim bebeğim.
Hep annem veriyorum. Bize yok.
Ahmet Umut.
Bak dedesi çok güzel çiçekleri.
Sen çiçeğini yaptın.
Ay o ne renk oğlum? Mor.
Var.
Sarı. Beyaz. Dedeye mi veriyor?
Oo, dedeye de veriyormuş.
Teşekkür ederim oğlum.
Cebime koysam mı?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Atma değil mi?
Düştü oğlum.
Burada büyük çiçek var Ahmet Umut.
Nerede? Nerede çocuk?
Allah sana versin.
Bunun içinde şey var baba.
Ne var oğlum?
Bak del açtı küstükçe.
Sana
Baba del aç.
Tam burada da var bak.
Baba del del. Baba desene ya. Baba del aç.
Bak bunlar ne biliyor musun oğlum?
Baba bak.
Bunlara gelin parmağı deniyor biliyor musun?
Burada parlatıyor.
Hayır, getir parmağını.
Parmağını yapıyorsun Ahmet Umut.
Parmağını getir. Tırnak, parmak, parmak. Şöyle parmağını aç. Aç böyle.
<laughs> Ama ona da ya.
<laughs> Sen de yap. <laughs>
Baba del aç.
Gelinin parmağını parmaklara mı bıraktın oğlum?
Ama tabii ki.
Sen ona biraz baksana.
Gel.
Ay. Parmak işte.
Ayaklar da mı düşerdi sizin Kocamanlar gibi.
Parmak mı düştü oğlum?
Patladı.
Olsun.
Aa, bir tane var.
Ahmet Umut.
Ne?
Gel şu Aybastı'yı da şöyle bir şey yap gel.
Ne?
Parmaklarını göster Ahmet Umut bir.
Gel bir gör gel Aybastı'ya gel gel.
Parmaklarını göster.
Gel bir gel.
Wow.
Ben de göreyim gel.
<laughs>
Düştü.
Beni çekme oğlum.
Düştü bu.
Vallahi. Vallahi ama.
Woo, baba.
Evet.
Evin bak da. Baba çekeyim mi?
Bir buraya gel Ahmet Umut.
Baba çekiyor mu?
Hayır hayır.
Ahmet Umut buraya gelir misin?
Hayır anneciğim.
Düşemiyor.
Orada
Şu Aybastı
Ahmet Umut buraya gelir misin?
inek gibi mal güderken oraya kuruluk yapmışlar.
Please.
Ormanın içinde
Gel.
Uş.
oturuyorlar.
Ah, nerede bu çiçek?
Ahmet Umut, Aybastı'yı gördün mü sen?
Bir şey yok.
Bizim evi gördün mü anneciğim?
Gördüm.
Göstersene babaya. Bizim ev nerede Ahmet Umut?
İşte.
Bizim de dükkanda.
Dükkanı göster bana.
Gel.
Bak.
Buraya gel.
Gel babaya göster gel.
Ahmet Umut buraya gelir misin oğlum?
Tamam.
Lütfen.
Baba bu şey yok mu?
Gel.
Dur babası parmağını tak ye.
Baba. Baba bu şey olmuş.
Tamam gel buraya gel.
Bir tane daha vardı.
Evet oğlum.
Şimdi bir şey yok.
Bana bakar mısın? Şöyle Aybastı'ya bakarak.
Bir de çiçek koştu.
Ahmet Umut.
Duydum. Tamam. Anne.
Kapatalım mı Ahmet Umut? Gel. Arkadaşlar videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayın.